Büyük zaferin yüzüncü yıldönümü coşkusuna Türkiye'nin teknoloji alanında attığı dev adımlar ayrı bir anlam ve güzellik kattı hiç kuşkusuz. Türkiye'nin savunma sanayindeki gururu silahlı insansız hava aracı Bayraktar T B iki dün büyük taarruzun başladığı bölgede havada Ay Yıldız rotası çizdi değerli izleyenler. Milli mücadelenin başladığı Samsun'daysa bir başka gurur tablosu vardı. Dünyanın en büyük havacılık ve uzay festivali Teknofest kapılarını ziyaretçilerine açtı.
Teknofest, Teknofest, aklın fikrin Teknofest.
Kızıl Elma, Gökbey, Hürjet. Türkiye'nin yerli ve milli teknolojilerinin görücüye çıktığı Teknofest Karadeniz başladı.
Mükemmel.
Ya gurur duyuyorum, başka bir şey değil yani. Çok mutluyum bunların var olmasından.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Samsun Çarşamba Havalimanı'nda ziyaretçilere kapılarını açtı.
Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Ambargo sopası sallayarak bizleri korkutmaya çalışanlar, milli teknolojileri engellemek için dar ağacı kurmaya çalışanlar, biz yolumuzda dosdoğru mücadele ettikçe ve yolumuzdan dönmedikçe asla kazanamayacaklar.
Gözünü daya oraya.
Tüm milli teknoloji hamlesinin yeni ürünleri burada sergileniyor. kırk farklı yarışmada gençlerimiz projelerini anlatıyor. beş yüz altı yüz bini aşkın yarışmacı başvurdu bu yıl Teknofest'te. yüz elli binden fazla takım. Baktığınız zaman rekorların festivali Teknofest.
Nasıl buldun?
Çok güzel bence. İçi de çok güzel.
Ülkemiz için çok kıymetli işler bunlar. İnşallah yeni nesil bunu daha fazlasıyla devam ettirir.
Bunu gördüğümüz için çok heyecanlıyız ya.
Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma Teknofest Samsun'da görücüye çıktı.
Yüksek manevra kabiliyetine sahip, agresif manevra kabiliyetine sahip bir uçak.
Türkiye'nin işte böyle bir şeyler çıkartması heyecan verici, yerli ve milli olması özellikle.
Gençlerimize de örnek oluyor bu gibi projeler. İnşallah daha da çoğalır.
Açılış töreninde festivaldeki hava araçları gösteri uçuşu yaptı. Binlerce Samsunlu nefeslerini tutarak izledi. Teknofest'e ilgi yoğun. Yüz binlerce öğrencinin katılımıyla teknoloji yarışmalarının yapılacağı festival dört Eylül'de sona erecek.